Herkese merhaba, ben fizyoterapist Melis YÖRÜK. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden iki bin on yedi yılında mezun oldum. Daha sonra NURSEL Özdemir kurumlarında çalışmaya başladım. yedi yıldır kurumda çalışmaktayım. Bunun yanında pediatrik rehabilitasyon alanında uzmanlaştım ve bu alanda çeşitli kurslar aldım. Bugün sizlere motor gelişim basamakları nelerdir, ne zaman bir fizyoterapiste danışmalısınız, bu konuyu ele alacağım. Öncelikle motor gelişim problemi en çok görülen çocuklar riskli bebek adı altındaki bebeklerimizdir. Peki riskli bebek nedir? Hangi çocuklar bu kapsama girer? E, riskli bebek doğum öncesinde, sırasında ya da doğum sonrasında herhangi biyolojik ve çevresel nedenlere bağlı olarak birden fazla gelişim alanında görülebilecek nörolojik bozukluklara karşılaşabilen çocuklara verdiğimiz isimlerdir. E, riskli bebeklerde görülen en çok problemimiz motor gelişim geriliğidir. Peki motor gelişim nedir? E, motor gelişim, e, motor alanda ve motor hareketlerdeki e, yaşam boyu devam eden gelişim sürecidir. E, motor gelişim kaba ve ince motor olmak üzere ikiye ayrılır. E, kaba motor beceriler işte çocuğun başını dik tutabilmesi, dik bir şekilde oturabilmesi, emeklemesi, yürümesi olarak tanımlayabiliriz. İnce motoru da e, ellerini orta hatta getirip alkış yapması, e, ince kavramalar yapması, kalemi yumruk yapmadan düzgün bir şekilde tutabilmesi şeklinde tanımlayabiliriz. E, motor gelişimi değerlendirirken e, biz kliniğimizde klinik gözlem e, yapıyoruz. Bunun yanında gross motor fonksiyonel skala olarak değerlendiriyoruz ve ayrıca G M S olarak da değerlendirmekteyiz çocuklarımızı. Peki motor gelişim basamaklarında ne zaman problem olur ve ne zaman bir fizyoterapiste hastamızı yönlendirmeliyiz? Pediatrik fizyoterapist ne zaman hastamızı değerlendirmelidir? Bunu kaba motor olarak sınıflandıracak olursak, bir bebek yedi aylık olduğunda hala yuvarlanmıyorsa, işte dönme becerilerini gerçekleştiremiyorsa, on aylık olduğunda hala dik bir pozisyonda oturamıyorsa, on iki aylık olduğunda desteksiz bir şekilde mesela bir masaya tutunup e, ayakta duramıyorsa, on iki aylık olduğunda hala bir emekleme göremiyorsak ve on sekiz aylık olduğunda çocuk bağımsız bir şekilde yürüyemiyorsa, otuz aylık olduğunda zıplayamıyorsa ya da otuz aylık olduğunda bağımsız bir şekilde merdiven inip çıkamıyorsa, burada e, çocukta olumsuz giden bir şeyler var deyip pediatrik fizyoterapiste yönlendirmeliyiz, değerlendirme almalıyız. Ama tabii ki de illa on sekiz ay mesela yürümeyi beklemek zorunda değiliz. Herhangi bir olumsuzluk gördüğümüzde yine bir fizyoterapiste danışmalıyız. Bunun yanında ince motor olarak değerlendirdiğimizde hastalarımızı altı aylık olduğunda çocuk elini orta hatta getiremiyorsa, on aylık olduğunda alkış becerileri yapamıyorsa, on iki aylık olduğunda bu ince dediğimiz pinç kavramayı yapamıyorsa, mesela anahtar verdiğinizde tutamıyorsa, Ya da on sekiz aylık olduğunda, e, hala yumruk yaparak böyle bastırarak boyama yapıyorsa burada da ince motor becerilerde bir bozukluk vardır, gelişimde bir gerilik vardır. Pediatrik fizyoterapist değerlendirmelidir diyoruz. E, biz kurumlarımızda erken rehabilitasyona çok önem veriyoruz. Bunun için çocuklarımızı ve bebeklerimizi en kısa sürede görmek istiyoruz. Sizlere de değerlendirme ve tedavi için kurumlarımızda bekliyoruz.